Zümrüt, yeşil mücevherin gizemi. Bu taş doğanın bize sunduğu en büyüleyici hediyelerden biridir. Zümrüt, parlak yeşil rengiyle göz kamaştıran değerli bir taş. Işığın altında parıldayan bu taş, adeta büyüleyici bir güzellik sunar. Bu güzellik beril taş ailesinden geliyor ve rengini krom ve vanadyum adlı maddelerden alıyor. Bu elementler zümrüde o eşsiz yeşil tonunu kazandırır. Çok sert bir taş, bu yüzden kolay kolay çizilmiyor. Elmas kadar sert olmasa da dayanıklılığı ile bilinir. Ama dikkatli kullanmak lazım çünkü kırılgan da olabilir. Yanlış bir hareketle kolayca çatlayabilir veya kırılabilir. Tarih boyunca insanlar zümrüde güç, zenginlik ve sonsuzluk anlamlarını yüklemişler. Bu taş sadece bir süs eşyası değil, aynı zamanda bir statü sembolü olmuştur. Eski Mısır'dan günümüze kadar zümrütler her zaman en değerli taşlar arasında yer almış. Antik çağlardan beri krallar ve kraliçeler tarafından tercih edilen bu taş hala popülerliğini koruyor. Toprağın derinliklerinden zümrüdün doğuşu. Zümrütlerin oluşması milyonlarca yıl süren doğal olayların bir sonucu. Yer kabuğunun derinliklerinde sıcak sıvılar ve mineraller bir araya geliyor. Bu karışım belirli sıcaklık ve basınç altında kristalleşerek zümrütleri oluşturuyor. Zümrütlerin oluşması için gereken özel koşullar çok nadir bulunuyor. Bu yüzden zümrütler diğer değerli taşlardan daha az bulunuyor. Zümrüt avı hangi topraklarda bulunur? Zümrütler dünyanın farklı yerlerinde bulunuyor ama en çok Kolombiya, Zambiya ve Brezilya'da bulunuyor. Kolombiya uzun yıllardır dünyanın en kaliteli zümrütlerini çıkaran ülke olarak biliniyor. Zambiya ise son yıllarda artan üretimiyle dikkat çekiyor. Brezilya'da ise özellikle Bahia bölgesinde çok sayıda zümrüt madeni bulunuyor. Madenden konuta, Kanada'da zümrüt otelleri. Bu oteller eski madenlerin büyüleyici tarihini ve doğal güzelliklerini modern lüksle birleştiriyor. Kanada'da çok ilginç bir şey var. Artık kullanılmayan zümrüt madenleri lüks otellere ve evlere dönüştürülüyor. Bu dönüşüm hem tarihi koruma hem de modern konfor sağlıyor. Bu şekilde hem tarihi bir miras korunuyor hem de insanlara eşsiz bir konaklama deneyimi sunuluyor. Tarihi dokusu ve modern olanaklarıyla bu oteller ziyaretçilerine unutulmaz anlar yaşatıyor. Madenlerin doğal yapısı korunuyor ve modern mimariyle birleştiriliyor. Bu sayede hem doğanın güzellikleri hem de modern yaşamın konforu bir arada sunuluyor. Konuklar eski maden tünellerinde yürüyüş yapabiliyor, bu tünellerde geçmişin izlerini keşfedebiliyorlar. Zümrüt çıkarma süreci hakkında bilgi edinebiliyor ve bu sürecin tarihini öğrenebiliyorlar. Ve hatta kendi zümrütlerini arayabiliyorlar. Bu etkinlik konuklara hem eğlenceli hem de öğretici bir deneyim sunuyor.
Dünyanın en iyileri, kalitede öne çıkanlar. Bu bölümde dünyanın en kaliteli zümrütlerinin özelliklerini keşfedeceğiz. Dünyanın en kaliteli zümrütleri, renklerinin canlılığı, berraklıkları ve karat ağırlıklarıyla diğerlerinden ayrılıyor. Bu özellikler onları mücevher dünyasında benzersiz kılıyor. Kolombiya'nın Muzo ve Chivor madenlerinden çıkan zümrütler, koyu yeşil renkleri ve eşsiz parlaklıklarıyla ünlü. Bu madenler, dünya çapında en çok aranan zümrütleri üretiyor. Zambiya'nın Kafubu bölgesindeki madenler ise daha açık yeşil tonlarda zümrütler üretiyor. Bu zümrütler farklı tonlarıyla dikkat çekiyor. Brezilya'nın Bahia bölgesindeki zümrütler ise genellikle sarımsı yeşil renkte oluyor. Bu zümrütler nadir renkleriyle koleksiyoncuların gözdesi. Türkiye'de zümrüt potansiyel bekliyor. Türkiye'de de zümrüt yatakları var. Özellikle Kütahya, Bursa ve Aydın gibi illerde zümrüt rezervleri bulunuyor. Ancak Türkiye'deki zümrüt üretimi henüz çok az ve dünya sıralamasında önemli bir yerde değil. Eğer yüksek kaliteli zümrütler bulunursa, Türkiye'nin zümrüt sektöründe önemli bir ülke olma potansiyeli var.